Herkese selamlar arkadaşlar. 11 Ekim Salı İddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. Salı gününde Şampiyonlar Ligimiz var ve Şampiyonlar Ligi için size bir adet kupon önerimiz olacak. Tabii ki Şampiyonlar Ligi öncesinde harika bir hafta sonu geçirdik diyebilirim. Hem YouTube kanalımızda hem de WhatsApp grubumuzda muhteşem kazançlar yakaladık gerçekten de. Şu an ekranda gördüğünüz kupon hafta sonu YouTube'da önerdiğimiz Rolling Misli Rolling kuponuydu. Başlığını da atmıştım hatta. Misli de kendim de misli değerlendirmiştim videonun içinde. Çok güzel bir şekilde kazandı. Bu hafta sonu paylaştığımız 3 kupondan sadece birisiydi ve hafta sonu paylaştığımız 3 kuponun 3'ü de kazandı arkadaşlar YouTube'da. Cumartesi günü kuponumuz Manchester ve Young Boys maçlarından güzel bir şekilde kazandırdı YouTube kuponumuz. Pazar günü gene YouTube'da önerdiğimiz kuponumuzda güzel bir şekilde kazanç sağlattırdı. Böylece 3 kupon paylaştık. Cumartesi ve pazar videolarımızda üçünde de güzel bir şekilde kazandık ve YouTube'dan bizleri izleyen kuponlarımızı oynayan dostlarımıza da güzel bir şekilde kazandırdık. Böylece son 3 videomuzda paylaştığımız toplam 7 kuponun, düzeltiyorum, toplam 5 kuponun 5'i de kazanmış oldu. Onu da belirtelim. Geçen hafta salı, çarşamba günü videolarımız vardı. Salı günü kuponumuz kaybetmişti. Çarşamba günü 2 kuponumuz kazanmıştı. Arkasından da cumartesi ve pazar günleri videolarımız vardı. Oradaki kuponlarımız da kazandı. Tabii ki zaten bu videoların içerisinde ben de bir kasa yönetimi yapıyorum. Kuponlarımı oynarken mislilerimi belli ölçüde değerlendiriyorum, belirliyorum. Sizlere de bunu açık açık gösteriyorum. Yani bu kuponlara son 4 videomuzda sadece bizim kuponlarımızı oynayanlar zaten çok güzel bir şekilde kar yaptı. Hatta şöyle göstereyim bir kasa yönetimi örneği olsun diye. Mesela geçen hafta salı günü yaptığımız kupon 100 misli değerlendirdim ve kaybetmişti. Çarşamba günü ise düzeltiyorum, bu cumartesinin çarşamba günü kuponlarımızda ise 100 misli çarşamba video kuponunu almışım. 300 misli de çarşamba günü rolling kuponumu almışım. İkisi de gelmiş mesela. Burada artıya geçmişim. Gelelim hafta sonuna. Cumartesi kuponumu 150 misli değerlendirmişim. Pazar kuponumu da 150 misli değerlendirip misli rolling kuponumu da 550 misli değerlendirmişim ve bunların hepsi kazanmış. Böylece son 4 videoda şöyle ben bir hesapladım. 1262 TL kar yapmışım. Tabii ki ben Avrupa'dan oynuyorum. İddaadan oynayanların bu 800-900 bandında bir kar elde etmiştir bu şekilde oynuyorsa. O yüzden kasa yönetiminde neden önemli olduğunu bu şekilde de anlamış olalım. Gördüğünüz gibi bir kupon kaybetmesine rağmen hiçbir şekilde etkilenmemişim. Çünkü bazı kuponlara misli oynanır, bazılarına daha düşük oynanır. Bunların ayarlamasını yapıp doğru bir şekilde hareket edersiniz. Zaten bu kanaldan bu videolar size kazandırmaya yeter. Tabii ki biz bununla yeterli kalmadık. Bir de WhatsApp grubumuzda çok müthiş formda gittik. Cumartesi günü hem ana kuponumuz geldi hem korner kuponumuz geldi. Zaten YouTube'daki video kuponumuz da gelmişti. Coşmuş olduk. Pazar günü de durmadık. Duble yaptık pazar günü. Yine ana kuponumuz ve korner kuponumuz kazandı grupta. Böylece hafta sonu ana kupon ve korner kuponunda duble yaptık. Çift Kazançlar elde ettik. Bununla yetmedik. Özellikle cumartesi günü 7'de 7 gibi canlı bahisi %100'lük bir başarı yakaladık. Müthiş bir hafta sonu geçti diyebilirim. Özellikle gruba gelenler çok ciddi anlamda karlar yaptılar. Tabii ki sizler de grubumuzu düşünürseniz videonun açıklama kısmında bir WhatsApp iletişim linki var. Doğrudan o linkten bana ulaşabilir. Grupla ilgili sorular sorabilirsiniz. Tabii ki dönemsel bir grup kurmuştuk. 8-13 Ekim tarihleri arasında. O gruba gelen dönemsel arkadaşlarımız da oldu. O grubun da son 3 günü. Eğer ki hafta içi salı, çarşamba, perşembe için gruba gelmek isterseniz fiyatımızı da güncelledik. Uygun bir fiyatımız var 3 günlük. Zaten bu dönemsel bittiği zaman 13 Ekim'de tekrar dönemsel grup kurmayacağız. Aylık abonelikle devam edeceğiz. Onu söyleyeyim. Yani böyle bir görmek, denemek istiyorum diyenler varsa bu 3 gün için girebilirler uygun bir ücrete. Sonrasında artık tamamen aylık aboneliğe döneceğiz. Onu da belirtmiş olalım. Tabii ki orada ana kupon veriyoruz, korner kuponu veriyoruz, canlı bahis veriyoruz. Hafta sonu korner listeleri de veriyoruz. 6 maç, 7 maç, kimi zaman 8 maçı çıkabiliyoruz. Mesela pazar günü 6 tane korner listesinden maç önerdik. 4 tanesi geldi, 2 tanesi birer kornerden gitti. 9.5 üstü yazdığımız maçlar 9 kornerde kaldı. Mesela Avrupa'dan oynayan arkadaşlar 8.5, 7.5 gibi baremlerde açık olduğu için orada mesela bunları 8.5'tan alanlar da var. 6'sını komple oynayıp yanına ana kupondan maç ekleyip 7 oran, 9 oran, 9.50 oran yakalayanlar da var. Böyle müthiş yani sadece 2 oran, 3 oran değil. Bu şekilde birleştirme yapıp birçok önerdiğimiz bahisi birleştirip 8 oranlı, 10 oranlı kuponlar yakalayanlar da olmuş. Böylece hem YouTube'da hem WhatsApp'ta muhteşem bir hafta sonu geçirdik diyebilirim. Bugün içinde yani salı günü içinde 2 maçlık bir kupon önerim olacak. Onu da şimdi yavaş yavaş geçeceğim biraz sonra. Ona geçmeden önce son olarak da videolarımızın beğeni olayları. Arkadaşlar son iki videoda biraz daha hareketlendik. Beğenilerimiz 100 bandına geldi. Ancak hala izlenme sayısı, özellikle bizi izleyen abonelerimizi ben video istatistiklerinden görebiliyorum. Videolarımızı izleyen abonelerimizin sayısıyla gelen beğeni sayısı çok çok farklı arkadaşlar. Beğenilerimiz çok yetersiz. Bakın ben üzerime düşeni yapıyorum. Zaten videonun burasına kadar atlamadan izlediyseniz tüm detaylarıyla gördünüz. Sizlerden de beklentim videomuzu beğenmeniz. Yani 80 beğeni, 100 beğeni bizim için az bir beğeni. Biz 150-200 beğenileri görmemiz lazım. Zaten halihazırda 500-600 tane bizim abonemiz bizi izliyor. Hatta şöyle de söylemiş olayım sizlere. Ben videoyu yayınladıktan sonra videonun istatistiklerine baktığımda ilk gelen 100 izleyicinin yaklaşık 70 tanesi kadar bizim sıkı takipçimiz. Neden? Çünkü çoğu bildirimden geliyor ya da abonelik özet akışından geliyor. 70 tane abonemiz bizi ilk bir saatte izliyor ama sadece son videomuzu 10 kişi beğenmişti. Bunların 60 tanesi beğenmeden izliyor. Bu videoları beğenmeden izlemek çok nasıl diyeyim, yani bize haksızlık oluyor, öyle söyleyeyim, bana haksızlık oluyor. O yüzden bu videoda güzel bir beğeni sayısı bekliyorum ki önümüzde çarşamba ve perşembe günleri de videolarımız olacak. Bir de misli rolling düşünüyorum hafta içi için. Çarşamba ve perşembe günlerinden Birer maç seçip yine misli bir rolling yapacağım ama bu videoya en azından 150 beğeni istiyorum arkadaşlar. 150'nin altında bir beğeni olursa misli rolling kuponumu yayınlamayacağım. Sadece günün kuponlarını yayınlayacağım. Onu da belirtmiş olalım. Tabii ki bu konuda sizlerden de destek bekliyorum. Yorumlarınızı anlıyorum. İçinizden geliyorsa yorum yaparsınız, size bir şey diyemem bu konuda. Fakat beğeni olayını maalesef kabul edemiyorum. Yeni abonelere, yeni takipçilere ulaşmamız lazım ki her videoda da bu konuya girmek de istemiyorum. Çünkü az da olsa bizi yeni izleyen izleyicilerimiz oluyor. Onların karşısına bu şekilde çıkmak da beni çok fazla rahatsız ediyor. Ancak maalesef bunun nedeni de çok açık. Videomuzu izleyen arkadaşlarım, bizim devamlı olan takipçilerimizin maalesef ısrarla videolarımıza beğeni bırakmamasından ötürü her videomuzda bunları konuşmaya devam ediyoruz. Videolarımızı beğenin ki daha çok izleyiciye, daha çok takipçiye ulaşalım. Son bu YouTube kanalımızda önerdiğimiz son 17 kuponun 12 tanesi kazanmış arkadaşlar. Bakın son 17 kuponun 12 tanesi kazanmış. Böyle bir tablo var. Geçen hafta 6'da 6 yaptık. Bu hafta bakın üst üste 5 kupon kazandık. 5'te 5 yaptık. Bu şekilde serilerimiz var. Buna karşılık da lütfen sizler de artık bir tuşa basın. O tuşa basmanız gerekiyor. Onu da belirttikten sonra artık günün maçlarına geçelim. Salı kuponumuzu yapalım. Şöyle önce Paris Saint Germain Benfica, şöyle bir Portekiz, düzeltiyorum, Fransa'ya bir gidelim. Paris Benfica karşısında grubun 4. maçları oynanıyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu hafta Şampiyonlar Ligi'nde grupların 4. maçları oynanacak ve birçok grubun kaderi belli olacak gibi duruyor. O yüzden takımlar biraz daha gruplarındaki durumlara göre pozisyon alabilirler. Taktik ve stratejilerini buna göre belirleyebilirler. Özellikle bu duruma dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi Paris Benfica karşı karşıya geliyor. İki takım da grupta 7'şer puanda. Juventus 3 puan, Maccabi Haifa 0 puan. Geçen hafta Portekiz'deki maç 1-1 berabere bitmişti. Messi bu maçta olmayacak Paris Saint Germain'de, onu söyleyelim. Yani büyük ihtimalle olmayacak, öyle görünüyor. Son dakika sürprizi yaşanmazsa. Her iki takım da hafta sonu lig maçlarında rotasyonlara gitti. Özellikle Paris Saint Germain'de Neymar'ın, Hakimi, Vitinha, Verratti'nin kısa süreli süre aldığını gördük. Benfica'da gene Rio Ave maçında 4-2 yendi Rio Ave maçında rotasyona gitti. Rafa Silva, David Neres gibi iki tane en önemli oyuncusunu süre dahi vermedi antrenörleri. Öte yandan gene Florentino Luis, Grimaldo gibi oyuncular da oyuna girmediler. Joao Mario, Gonzalo Ramos gibi oyuncuları da gene hoca ikinci yarıda oyuna alarak dinlendirdi. Yani iki takımın da önceliği bu maç kritik bir karşılaşma olduğunu söylemeliyim. Messi olmasa da yerine Sarabia oynayacak. Neymar Mbappe de gene 11'deki yerini alacak. Paris'te diğer taraftan Benfica'da gene ön tarafta David Neres, Rafa Silva, Joao Mario ve Gonzalo Ramos dörtlüsünü göreceğiz. İki takım da ofansif ve hücumcu bir takım. Şöyle grubun durumuna baktığımızda, şöyle stratejik açıdan bir incelediğimizde Paris ve Benfica'nın 7, Juventus'un 3 puan olduğunu görüyoruz. Bu maçta özellikle Juventus'tan Maccabi deplasmanına gidiyor. Oradaki durumu da biraz şüpheli, yani Juventus'un da oyunu güven vermiyor ama o maçı yenerse Juventus 6 puana geliyor. Bu maçın önemi daha da artıyor. Şimdi Paris bu maçtan sonra Maccabi ile oynayacak kendi evinde ki orada bir 3 puanı zaten alacak ve puanını 10 yapacak her şartta.
Benfica'ya baktığımızda önümüzdeki hafta kendi evinde Juventus oynayacak. Grubun kader maçı gibi görünüyor. Şimdi burada Paris 1 puan alır Benfica'dan. Maccabi'den de 3 puan alırsa toplamda 11 puana ulaşıyor ve her şartta gruptan çıkmayı garantiliyor. Çünkü Benfica Juventus birbiriyle oynayacak. O yüzden burada ben Paris'in bir defa 1 puanı hayır diyeceğini düşünmüyorum. Öte yandan Benfica'ya baktığımızda zaten Paris zor deplasman. Burada alacağı 1 puan onları 8 puana ulaştırır. Haftaya da Juventus'u kendi evinde yenerse işi bitirir. Oldu ki Juventus bu hafta Maccabi karşısında puan kaybetti. O zaman Benfica'ya Portekiz'de beraberlik yetecek. Yani önümüzdeki hafta Benfica'da Juventus'la final maçına kendi evinde çıkabilir. O yüzden iki takım da bir defa kaybetmek istemeyecek. İki takım da çok iyi kalecileri olduğunu biliyoruz. Onun da altını çizelim. İlk maçta gene önemli pozisyonlarda kaleciler golleri izin vermemişti ve 1-1 sona ermişti. O yüzden benim bu maçtaki beklentim açıkçası üst KG varlardan ziyade korner beklentim var. İki takımın da oyunun belli bölümlerinde birbirine üstünlük kurabileceğini düşünüyorum. Özellikle burada öne geçen takımın skoru koruma isteğinde de bulunacağını düşünüyorum. Biraz önce saydığım nedenlerden ötürü bir puana hayır demeyecektir. Benfica'da, Paris'te öne geçen geriye yaslanacağı için bir takımın baskısı söz konusu burada. Baskı da kornerleri getirebilir. Özellikle kalecilerin de iyi olmasından dolayı bunu düşünüyorum. İki takım da özellikle Benfica tam bir korner takımı. Liginde de öyle, Şampiyonlar Ligi'nde de öyle. Paris de buna karşılık verebilir diye düşünüyorum. İlk maçta 11 korner çıkmıştı. Benfica 5, Paris 6 korner kullanmıştı maç boyu. Burada gene 8.5 bareminin aşılmasını bekliyorum. 8.5 üst diyorum. Gollerden ziyade bu maçta ben kornerlerin kazandıracağını düşünüyorum. Bu yüzden bu maçtaki tahminim 8.5 korner üst. Ve Celtic Leipzig mücadelesini geçelim. İkinci maçın bu da güzel bir karşılaşma. Grupta gene kritik karşılaşmalardan biri. Bu grupta da Real Madrid 9 puanla 3'te 3 yaptı lider. Shakhtar 4 puan, Leipzig 3 puan, Celtic de 1 puan. Shakhtar kendi evinde Real'le oynayacak. Tabii ki onların işi kolay değil. O maçta kaybedebilirler. Dolayısıyla bu maçın önemi bir kat daha artıyor. Celtic özellikle önümüzdeki hafta kendi evinde de Shakhtar'la oynayacak. Dolayısıyla Celtic'in burada hem Leipzig'i hem Shakhtar'ı yenmesi bir anda puanını 7 yapar ve onları gruptan çıkartabilir. O yüzden kesinlikle kazanmaya ihtiyacı var burada Celtic'in. Beraberlik yetmiyor. Öte yandan Leipzig'e baktığımızda onlar da burada kazanıp haftaya Real'le kendi evlerinde oynayacaklar. Son maçta Shakhtar deplasmanına gidiyorlar. Özellikle Shakhtar'a karşı puan eşitliğinde genel avaraj Shakhtar'la aralarındaki oynadıkları maçta ilk maçı 4-1 kaybettiği için biraz dezavantajlılar. Onlar da Shakhtar'la puan puana kalmak istemeyecekler muhtemelen. Onlar da ben burada beraberliğin yaramadığını düşünüyorum. Çünkü burada olası bir 4 puana kalmaları halinde önümüzdeki maç Celtic Shakhtar maçından çıkacak. Özellikle Shakhtar lehine çıkacak bir sonuçta Leipzig'in Shakhtar deplasmanında Shakhtar'ı yenmesi gerekebilir. Ben orada o riske gireceğine burada hazır bu kadar formdayken bir 3 puanı alayım gideyim diye etkili ve kazanmaya dönelik bir oyun oynamasını bekliyorum. İki takımın arasında gene ilk maç 3-1 bitmişti. Güzel ve keyifli bir maçtı. Bu maçı da üst olarak değerlendirmiştik. WhatsApp grubumda değerlendirmiştim. Düzeltiyorum. Leipzig ev 1.5 üst olarak değerlendirmiştim o maçı. Gene iki takım da hafta sonu ciddi rotasyonlar yaptı takımlarında. Önemli oyuncuları Leipzig'te dinlendirdi, Celtic'te dinlendirdi. Kimisini hiç oynatmadı, kimisini belli sürelerle oynattı. Bu maçı önemsiyorlar. Bu maçta iki takımın da etkili bir oyun oynamasını bekliyorum. Aynı zamanda Leipzig kalecisi Gulacsi'nin de bu maçta olmayacağını belirteyim. O yüzden grubun stratejisi ve bence iki tarafı da beraberlik yaramaması, yine ilk maçtaki o tempolu oyun, güzel keyifli oyunun bu maçta da ben devam etmesini beklediğimden dolayı 2.5 üst olarak bu maçı tercih ettim ve video kuponumun ikinci maçı olarak belirledim. Şimdi sıra geldi kuponumuzu oynamaya. Tabii ki şimdi kuponumuzda nasıl oynayacak, ne kadar misli oynayacağız, bundan da çok kısa bahsedelim arkadaşlar. Bu kuponumu ben düşük misli alacağım salı günü. Çarşamba ve perşembe kuponlarımda bir tık daha mislilerini artıracağım. Bu salı bülteninde bir tık daha düşük misli bir kupon alacağım. Asıl misli kuponumu ise çarşamba ve perşembe karışık iki maçlık bir rolling kuponu yapacağım. Misli rolling kuponu, asıl misli kuponumu orada oynayacağım. Ama o kuponumu YouTube'dan video olarak paylaşmamı istiyorsanız bu videoya en azından artı 150 beğeni gelmesini istiyorum. Beğenileriniz önemli. Siz kupon istiyorsanız yapmanız gereken tek şey videoya bir beğeni bırakmak arkadaşlar. Son haftalarda, son günlerde biraz daha video beğenilerimiz artsa da hala çok çok aşağılardayız. Dediğim gibi benim koyduğum sınır 150 beğeni. 150 beğeni güzel bir rolling kuponu yaparım. Celtic Leipzig bu arada 2.5 üstü 1.55'e düşmüş arkadaşlar. Bunun ben videodan önce 1.61'di. Hatta neden bu kadar üst oranı yüksek diye şaşırmıştım. Onu da belirteyim. Oradaki oran biraz düşmüş. Paris Benfica'da da korner tercihimize gidelim. Şuradan yanlış seçtik. 8.5 üstüne gideceğiz. 1.53'lük bir korner oranı var bunun da. Yüksek de bir oranı var Paris Benfica'nın korner oranı. Şu şekilde alalım bakalım, 2.37'lik bir oran yapıyor. Ben 100 misli değerlendireceğim bunu arkadaşlar. Salı videosu için düşük misli kupon yapmanızı öneririm. Çarşamba ve perşembe biraz da mislileri artırırız. O bültenler biraz daha güzel gibi duruyor. Asıl misli ise rolling kuponumuzu yapacağız zaten. Çarşambadan bir maç, perşembeden bir maç alıp güzel bültenler var. Gözüme kestirdiğimde bir kuponum var. O kuponumu ben perşembe videosunda erkenden yükleyip sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden de sizlere bu videoya beğeni bekliyorum. Ayrıca bu kuponlarımızı Avrupa'dan oynayan arkadaşlarımız da oluyor. İddaada bazı seçenekler biraz daha az, oranlar biraz daha az. Örnek veriyorum, şu an ekranda gördüğünüz Benfica maçına bir 8.5 üst kornere gittik. Bunu Avrupa'da şu an gördüğünüz gibi 7.5 açık.
Avrupa'dan oynayan arkadaş bunu 7.5 korner üstten de alabilir. Bir korner eksik alır. Şansını biraz daha yükseltir. Mesela gelir Leipzig maçını. Şimdi bir örneklemesini yapalım. Celtic Leipzig maçına gelir buradan. Toplam gol 2.5 üstüne. 1.55'ten de bunu alır. Bakalım kaç oran yaptı? 1.99 2 oran. Çok güzel bir kupon oranı. Mesela bu şekilde de değerlendirmelere gidebilir. Kendi paylaştığımız kuponlarımın böyle sağlamalarını yapabilir. Biraz önce de gösterdim. Korner yeri geliyor. Bir taneden yatabiliyor. Bu yüzden mesela böyle bir kupon da deneyebilir. Ya da şunu da yapabilir. Der ki Leipzig maçına ben 1.5 üstüne gideceğim. 1.18 orandan. Bunu alacağım. 3 gol beklemek yerine 2 gol bekleyeceğim. Bu bana biraz riskli geldi diyebilir. Yanına da Paris'in kornerini gene 8.5 üst olarak alacağım der. Beğenir korner kuponunu. Güzel maç kornerli geçer der. Böyle bir kupona gidebilir mesela. 1.80 oran yapar. Bunu da bu şekilde deneyebilir. Burada özellikle Avrupa oyuncuları çok avantajlı. Maçlarımızı ve kuponlarımızı analiz ederek zaman zaman bu tarz riski bir tık düşürerek de alternatif bir tercihlerde bulunabilir. Kazanç yapma şanslarını daha da yükseltebilirler. Bunu da örnek olması açısından sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Böylece videomuzun sonuna geldik. Çarşamba videomuz olacak yine Şampiyonlar Ligi'ne, Perşembe günü Avrupa Ligi'ne kuponumuz olacak ve çarşamba Perşembe karışık bir tane rolling, misli rolling kuponumuz olacak ama o kupon için son kez söylüyorum, videomuzu lütfen beğenin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.